Uçak, göz göre göre felakete yollandı. Haluk Pekşen falcı mı? Kiralanan Rus yangın söndürme uçağının düşeceğini bir hafta önceden nasıl bildi? TV'de bir program izliyordum. Ekranda Haluk Pekşen vardı. Bakın söylüyorum, kaçıncı defadır uyarıyorum. Rusya'dan kiralanan bir Ev-200 tipi yangın söndürme uçağı çok yanlış, bilgisizce ve tehlikeli bir seçimdir, dedi. Orman Bakanlığı onun bu uyarısını dikkate almadı. Aradan kısa bir süre geçti. Önceki gün Kahramanmaraş'tan acı haber geldi. Orman Bakanlığı'nın Rusya'dan kiraladığı bir Ev-200 tipi yangın söndürme uçağı dağlık alanda düştü, 5'i Rus, 3'ü Türk 8 personel hayatını kaybetti. Uçağın bölgedeki yangına su döktükten sonra yükselmeyi başaramayıp dağa çarptığı belirtildi. Orman yangınları ve sel felaketlerinin acısı dinmeden düşen uçak yüreklerimizi bir kez daha yaktı. CHP Trabzon eski milletvekili hukukçu Haluk Pekşen'e sordum. Facianın geleceğini günlerce önce haber verdiniz. Yetkililer bu uyarılarla ilgilenmediler mi? Hayır. Orman Bakanı'nın bilimle, fenle, teknikle inatlaşması ya da her neyse bilemiyorum ama kavgası var. Bu hiç sağlıklı bir durum değil. Kiralanan Rus uçağının düşeceğini nereden bildiniz? Hayatımın 30 yılını havacılığa verdim. Bu konuda bilgim ve tecrübem var. Peki, düşen bir Ev-200 tipi Rus uçağı kötü bir uçak mıydı? Hayır, tam tersine iyi bir uçaktı ama düz ovalarda, Rusya'nın geniş steplerinde uçmak için planlanmıştı. Bir Ev-200'ler teknik imkanları nedeniyle Karadeniz dağlarında, Toroslar'da kullanılamaz. Motor tipi, kanat özellikleri, kalkış ağırlığı, su alış yeteneği ve hareket kabiliyetleri, dar ve derin vadilere girmelerine uygun değildir. Dediğiniz gibi uçak Toroslar'da düştü. Evet. Düşmemesi mümkün değildi. Bu tip uçaklar 1500 ila 2000 metrelik bir vadinin içine inerse oradan çıkamaz. Pilot risk alıp girdi ve çıkamadı. Çok yazık oldu. Bunları kiralayan Orman Bakanlığı teknik özelliklerini bilmiyor muydu? Dedim ya, Orman Bakanı'nın bilimle, teknikle, akılla kavgası var. Elimizdeki doğru uçaklar THK uçakları, bir inat uğruna hangarlara hapsedildi ve biz yanlış uçaklara mahkum olduk. Yani facialardan Orman Bakanı'nı sorumlu tutuyorsunuz, öyle mi? Başta Orman Bakanı olmak üzere, bu uçağı getiren, uçuran, uçma talimatı veren herkes sorumludur. Göz göre göre uçak felakete yollandı. Ormanlarımız göz göre göre yandı. Bakanlığın dere yatağına depolanmasına izin verdiği kütükler, azgın sel sularına kapılıp, Kastamonu'nun Bozkurt ilçesini yerle bir etti. Bu Orman Bakanı görevde olduğu sürece Türkiye'de daha çok acılar, dramlar yaşanacak.
Sanata verdiğimiz değer. Ne yazık ki, bazı sanatçılarımızın değerini bilmiyoruz. İlk resim denemesini 50 yıl önce Erzurum'un Palandöken dağlarında yapan Yücel Dönmez, daha sonra Chicago'da sanatını geliştirdi ve onun eserlerine, The Art Institute of Chicago müzesinde yer verildi. Bu müze Amerika'nın en büyük 3 müzesinden biridir. Yücel Dönmez, Türkiye'nin ilk arazi sanatı, land art ve dijital sanatçısıdır. Eserleri Berlin Elektronik Fuarı'nda sergilenmiştir. Yurt dışında çeşitli ödüller kazanan bu sanatçımızın Türkiye'de yalnız İstanbul'daki Elgiz Müzesi'nde koleksiyonu bulunuyor. 2004'te açılan İstanbul Modern Sanat Müzesi'nin batıdan etkilenmiş olan sanatçıları bünyesine kattığı halde, ülkemize özgün çağdaş çalışmalar yapan Yücel Dönmez'e yer vermemesi müzeyi gezenlerin dikkatini çekiyor. Dünya görsel sanatlarına yeni bir teknik ve üslup kazandıran Yücel Dönmez, kendi öz yurdumda yabancı gibiyim. Sanıyorum yine Amerika'ya döneceğim, diyor. Sanata ve sanatçıya verdiğimiz değer bu kadar işte. Günün sözü. Tarih boyunca birçok siyasi oluşum kendi yalanını yutarken boğulmuştur. Somali'ye para var, Türkiye para yok. Türkiye ağlıyor. Bir yandan yangın, bir yandan sel. Diğer yandan Afgan ve Suriyeli terörü. Yaşanan olaylar, daha büyük olaylara gebe gibi görünüyor. Sığınmacılardan bazıları, dağdan gelip, bağdakini kovan tipler. Bulundukları yerlerde huzuru yok ettiler. Bunlarla sanırım çok uğraşacağız. Dertler bir türlü peşimizi bırakmıyor. Ülke tarihindeki en büyük sel felaketlerinden biri Kastamonu, Sinop ve Bartın'da yaşandı. 3 il afet bölgesi ilan edildi. Resmi rakamlara göre 350 civarında insan sellere kapılıp kayboldu. Ölenlerin sayısı ve facianın bilançosu tüyler ürpertici. Hiç kimse mazeret beyan etmesin. Bu felaketler kötü yönetimin sonucudur. İktidarın yanlış HES politikası, ülkemizde elektrik üretmek amacıyla kurulan ırmak, dere tipi tesisler politikası ve dere yataklarına depolanmasına izin verilen tomruklar, sel felaketinde facianın daha da büyümesine sebep oldu. Köpürerek akan sel suları, tomrukları, ağaçları, evleri, arabaları içindekilerle birlikte sürükleyip götürdü. Acıların paylaşılması lazım. Fakat, Somali'ye 30 milyon dolar hibe yardım gönderen iktidarın kendi vatandaşına verecek para bulamaması hazindir. Felaketler için önlem almayan yönetim, şimdi çareyi vatandaşın cebinde buldu. Devlet milletten para istiyor. Sel ve yangın felaketlerinin yaralarını sarmak için bankalarda yardım hesapları açıp vatandaşa IBAN numarası verdiler.
CHP'li Veli Ağbaba, salgın, sel deprem, yangın fark etmiyor. İktidar, Help Turkey, İmdat Türkiye, diyor. Cihan devleti olacakken İban devleti olduk diye tepki göstermekte haklının da haklısıdır. İstifa etmek erdemdir. Yol geçen hanı mıyız? Hayır, değiliz. Aslında yol geçen hanı olsak daha iyi. O zaman geçip giderler. Fakat bu sığınmacılar geçici değil, kalıcı. Sayıları ne kadar? Devlet dahil, kesin rakamı kimse bilmiyor. Tahminlere göre toplam 8 milyon civarındalar. Şimdi biz Avrupa Birliği ülkelerinin rahat etmesi, onların huzur bulması için milyonlarca Suriyeli, Afganistanlı, Iraklı, İranlı, Afrikalı sığınmacıyı barındıracağız. İçlerinde muhtemelen ajanlar, teröristler, katiller, caniler var. Bunların hepsi canlı birer bomba gibi aramızda dolaşacak. Ülkemizde yaşayan her 10 kişiden biri sığınmacı. Türkiye bu fedakarlığı neden yapıyor? Avrupa huzur bulsun diye. AB'den 5 ila 6 milyar euro alıp, bu para ile mülteci bekçisi olacağız. Darda kalanlara el uzatıp, sığınmacıları korumak elbette ki iyi bir haslettir ama kendi vatandaşımızı düşünmemek kötü. Sorunlar karşısında bu kadar yetersiz kalan başarısız bir yönetimin, hatasını kabul edip, özür dileyerek istifa etmesi lazımdır. İstifa bir fazilettir, erdemdir ama böyle istifalar demokratik Batı ülkelerinde görülür. Biz Batı ülkesi değiliz ki. Türkiye'deki yönetimin hamuru Orta Doğu ile yoğrulmuş. Batılı olmak istemiyorlar. Ve seller bizi, bin bir dert içinde kıvranan Orta Doğu'ya doğru sürüklüyor. Tebessüm. İçki, kumar ve çapkınlık. Temel bir gün yolda yürürken belediyenin açtığı derin bir çukura düşer ve başlar bağırmaya. İmdat! Kimse yok mu beni kurtaracak? Bir melek onun imdadına yetişir ve der ki: Seni üç şartla kurtarırım, içkiyi, kumarı, çapkınlığı bırakacaksın. Tamam mı? Temel düşünür ve tekrar bağırmaya başlar. Başka kimse yok mu? Başka kimse yok mu? Günün sözü. Büyük felaketler kabarık dost sayısını neredeyse sıfıra indirir.